Tavaflardaki sıkışıklıklar farz değilken, farz yapılmışken, ikincide, üçüncüde özellikle kadınlar için hiç uygun değil. Hatta diyor o izdihamlara, ya bir de Hacer-i Esved'i öpeceğim diye o kadınlar bir giriyor erkeklerin arasına, bas bas bağırıyor, her tarafa açılıyor ya. Kabe'nin kapısında kaç tane haram işliyor ya. Erkeklerle iç içe dış dışa, bunlardır bu ya. Bizim Türklerden de yapanlar var böyle. Şimdi burada günaha giriliyor. Hatta bir kitapta diyor ki eğer diyor bu izdiham ve sıkıntılardan dolayı hem oradaki farz, haccı farz olan ilk yapan kişilere sıkıntı veriyorum, hem de kendim vazifelerimi tam yapan bir günah giriyorum diye geri dursa eftaldir diyor. Niyetiyle diyor hac sevabından fazla alır diyor. Şimdi kadınlar açısından ikinci haccı, ömreyi demiyorum. Ömreyi de haccı da mahrem şartı koyuyoruz. Mahremsiz gitmeyecek. Mahremi olduğu takdirde de ömreye birkaç kere gidilebilir. Ben ona bir şey demiyorum. Hac için kadınların ikinciye gitmesini kesinlikle uygun görmüyorum. Bence de değil bu ha.
Peki Peygamberimiz nasıl yapmış?
Sallallahu aleyhi ve sellemin de tatbikatında bu var. Zaten kendisi bir kere yapmış ama şuradan delil alabiliriz. Hazreti Ömer Efendimiz'e diyor ki bak sen kuvvetlisin ya Ömer, Hacer-i Esved'i öpeyim diye insanları sıkıntıya sokarsın. Hacer-i Esved'i öpme diyor sen. Yani ki Hacer-i Esved'de kafalar kollar kopuyor şu anda hala. Hacer-i Esved'i öpmek sünnet, Müslümana eziyet haram. Orada ne kadar eziyetler ediliyor birbirine. Bu eziyetler yani onun sünnetin sevabını alıyor götürüyor. Burada madem ki bir Hacer-i Esved öpme sünnetini yapma sen, terk et, sen kuvvetlisin, başkasını ezersin hadisi varsa aynen bunu al buraya koy. Nedir o? Kalabalık yüzünden millet vazifesini yapamayacak hale geldi farz olanlar. Sen efendim ikincide, üçüncüde, e, seninki nafile zaten. Senin yaptığın hac, ömre nafile. Yani ömre için demeyelim. Ömre yaygın olduğu için senenin tamamına hac izdihamı yok.
Evet.
Bir tek Ramazan'da bayağı hacca dönmeye başladı biraz.
Evet.
He, ama ömreyi katmıyoruz.
Yani Ramazan başında gidip işte hacı yapıp dönenler falan, uzun süre kalanlar da.
Falan da var. Bir de Ramazan'ın son on günü hacdan beter bir kalabalık.
Evet.
Çünkü yüz iki yüz bin kişi itikafa giriyor zaten sabit. Ne zaman gitsen halıda yer bulamıyorsun. Adam itikafta zaten sen ne kadar erken gidersen git. Hal böyle olunca e, haccın birden fazla yapılmasının şu anda, şu izdiham, şu sıkıntılı ortamda farz olup da ilk gidenlere engel olma, onların yapacakları ibadetlerde sıkıntı çıkartma bakımından uygun görülmemektedir.
Şimdi son senelerde şöyle bir moda var. Ee, bilmiyorum dikkatinizi çekti mi?
Görülmemektedir.
Ee, işte toplum bir kesiminde tırnak içerisinde sosyete filan denen hanımlar birlikte e, Umre'ye gidiyorlar.
Ya zaten hadis-i şerif var bu. Ahir zaman, ahir, ahir zamanda diyor zenginler seyahat için.
Biraz da siyasi iklimin,
Zeng, efendim, e, tacirler ticaret için, alimler gösteriş için her sene gidiyor iki üç defa yani.
Ticaret işi.
Böyle hocalar var, abone. Bir sene nafile hacca gitmesin, üç milyon huccacın ki sevabı kaybolur sanki. Bu kadar da olmaz ya. Bu kadar. Bir sene de gitme ya. Allah Allah. Yani cemaatla namaz daha kuvvetli icabında sünnet icabında kaç tane cemaati tek. Benim cemaatla namaza gitmiyor burada. Ama orada bulunacak illa yani. Bir Arafat'ta bir mikrofonu alması lazım hele. Ha onun hadis-i şerif diyor ki bunların nasibi yoktur da ahirette diyor. Ama ben herkes böyle yapıyor diyemeyeceğimize göre kaideyi teşmil edemeyiz. Ama ahir zamandayız. Dolayısıyla bu hadislere de uygun vasıflarda insanlar var. <coughs> Olması lazım bu hadis-i şerifler sahih olduğuna göre.
Evet.
Durum bundan ibaret.
Şunu da hemen e, araya
Şu izdihama birden fazla gitmenin hac için pek lüzumu yok. Ama ömre müstesnadır.
sokalım.
Ömreye gidilebilir.
Hacca e, gitmek için kullanılan para e, kredi yoluyla temin edilmiş ise veya bankada faizli olan bir paranın faiz geliri ise e, bu hac olur mu?
Ya şimdi farz olan hac üzerinden düşer. Yani borcu düşüyor üzerinden. Ama şimdi bir de bunun makbuliyeti var. Bir borcunu ödemek var, bir de senden razı mılar meselesi var. Haramla olduğu zaman rıza ve icabet ve isticabet yoktur. Yine e, sahih hadiste geçiyor. Efendim e, kim diyor e, bir adam haramdan beslenmiş, e, giyinmiş, kuşanmış, bir yola gitmiş. Ondan sonra diyor Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi dua edip duruyor. Bak işte yani illa hac demiyor ama yollarda, vakfede, şurada, burada. Hadis-i şerif ne diyor? E, ve met'amu haram, ve meşrabu haram, ve melbesu haram, yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, ve gudiye bil haram, beden gıdası haram, fe ennâ üstecâbü zâlik. Bunun nereden duası kabul olsun diyor. Ee, bir haram lokmanın kırk gün ibadetin kabul olmadı. Ama bu şu demek değil yani. Haram yiyen adam o zaman namaz kılıyor. E bu adam şimdi namaz borcunu, ha borç ödemesi olur.
Borçların ödendiği anlaşılıyor.
Yalnız bir hile içeriye burada diyorlar. Parasında şüphe olan, böyle karışık iş paralar olan temiz bir adamdan gidip borç alsın diyor. Borç parayla gitsin, her işi bitirsin diyor. Ondan sonra gelsin diyor, <laughs> borcu diyor.
Karışık parayla ödesin.
Artık kendi parasıyla öde, çalacak hali yok. Eldeki mevcutla.
Yani e, tabi bilemiyorum.
Ama gasp edilen para, hani alenen gasp etmiş, çalmış falan, olacak iş değil. Kabul olmaz yani.
Şimdi e, malum e, haçta bir uygulama var. E, namazların cem edilmesi meselesi. Yani evet, öğle vaktinde e, ikindi namazını öne alarak e, cem ediyorsunuz, birleştiriyorsunuz.
O zaten her mezhepte, dört mezhepte de var.
İşte akşam Arafat'ta, evet.
Arafat'ta, akşamda Müzdelife'de, akşamı tehir ederek yatsıyla birleştiriliyor.
Akşamda e, akşamı tehir edip yatsıyla beraber kılıyorsun.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tatbikatı bu yöndedir.
Evet, bu sadece
Hanefi mezhebinde de iki namazı birlikte kılmak sadece Arafat ve Müzdelife'ye mahsustur.
Hanefi mezhebinde. Oraya mahsustur. Diğer üç mezhepte seferi yolculuklarda da müsaade var.
Oraya gelecektim. Şimdi bu son dönemde biraz daha yaygın bir biçimde e, bir cevaz haline dönüştü ve şu tür e, yorumlar yapılmaya başlandı. E, sanayi toplumudur. Zaman son derece kıymetlidir ve bu kıymetli olan zaman e, işte insanların yaşam koşulları, ulaşımdaki sıkıntılar dolayısıyla sanayi toplumunda mecburiyetler varsa e, adet haline getirmemek kaydıyla e, bu cemi tehir, cemi takdim yani öne alma, e, geriye bırakma uygulaması yapılabilir mi?
Şimdi üç, üç, üç mezhepteki müsaade seferle kayıtlıdır.
Evet diyenler var malum. Evet.
Seferi mesafe olmadıktan sonra dört mezhepte de caiz değil. Yani ben burada İstanbul'da evimdeyim ama çok önemli bir toplantım var. İkindiyi öne, öğlene öne alayım.
Hayır mesela bugün çok olağanüstü bir trafik e, var. Bayram trafiği başladı.
Olmaz. Olmaz. Dört mezhepte de olmaz.
E, öyle bir e, trafik
Yani dört mezhepte de seferi olmadıktan sonra dört mezhepte de olmaz.
öyle bir trafik problemi oldu ki köprüde sıkıştık kaldık ve e, akşam e, vakti geçti.
E, kenara çekeceksin şeyi. Yani çeke yok.
Çekecek yer yok.
Madem zaten yol açıksa git. Yol tıkalıysa <laughs> kenara seccade ser.
Ya, kenara çekecek de yer yok. Ki çok doğal e, İstanbul trafiği için.
Yani, yani artık onu ihtiyatlı insanlar haber alıp ona göre akşamı kılmadan ben çıkmıyorum köprü yoluna.
Mesela diyorsun.
Mesela öyle yapıyorum. Yani biliyorum çünkü yatsıya eklenir. Yani o durumlar öyle ama ameliyata girecek. Yani seferi değil ama hastalık. Çok aşırı bir müzmin hastalık. Abdülkadir Geylani Hazretleri Hanbeli mezhebindendir. Onun kitabında da gördüm. Diyor ki seferi, zarur, seferi yolculuk zaruret sayılıp da ceme müsaade ediliyorsa ki insan yolculukta çok rahat bir yolculukta olabilir.
Evet.
Ama yine de müsaade varsa diyor, hastalık ki nerede olursan ol, yani zaruri bir bağlayıcı bir hastalıksa e, ondaki e, müsaade edilmesi evladır diyor. Ama Hanefi'de de şöyle bir şey var. Cem'i suri var. Yani öğleni son vaktinde kılıyorsun, ikindiyi de ilk vaktinde kılıyorsun. Arada işte bir dört beş dakika bile oluyor. Yani mesela ikindi ezanı okunmadan öğleyi kılıyor. Öğlen biter bitmez ikindi okunuyor. Hanefi mezhebinde mesela bir zaruret halinde buna müsaade var. Çünkü öğlen de vaktinde oluyor, ikindi de vaktinde oluyor.
Ama tabii burada bu kış mevsimine filan e, baktığımızda burada tersi söz konusu.
Bunu da bu kadar denk getirmek biraz zor iş tabii. Bunu denk getirmek zor.
Hani e, öğleyle ikindinin arası çok kısa, ikindiyle akşamın arası kısa, akşamla yatsının arası çok kısa.
Cem'i suri var bunda. Ama Hanefi, Hanefi mezhebi, Hanefi mezhebi sadece vaktinden çıkarttırmıyor. Yolculukta da olsa vaktinden çıkarttırmıyor. Ama bunu son vaktinde, bunu da ilk vaktinde kıl diyor.
Ama orada bir pay var yine ne olursa olsun. O kadar rahatlık vermiyor sana yani. Ama öbür üç mezhepte yolculuk da efendim e, hastalık geneldir. Zor, zaruret varsa, yani yolculuklar için söylüyorum, seferde, şurada burada, diğer üç mezhep taklit edilebilir.
Evet.
Ama e, zaruretle kayıtlıyorum. Bir de fetvalarını bilmek lazım. Mesela öğlen geçiyor, o onu ben cem edeceğim diye tehir ediyorum. Yolcuyum şimdi, şu mezhebe göre taklit. O niyeti kalbinde bulundurmazsa o namazı kazaya bırakma haramını işlemiş olur. Geçirirken illa ceme niyet ettim. Şu mezhebe, yani taklit e, üzere niyet ettim fikri kalbinde mutlaka bulunmalıdır ki vakit çıkmakla günah girmesin.
Evet. E, bu
Yani onu bilmesi lazım. Ondan sonra diğer mezheplere göre de biraz abdestidir, şuydur, budur, onlara göre de taklit ediyorsan onlara göre de namazın bir farklı boyutu var. Değişen bir boyutlar var. Biraz bazı alimler o zaman abdest namaz meselelerinde o mezhebin şeyini bilmesi lazım diyor. O zaman çok zorluk oluyor. Yani o nereden bilecek? Hanefi bilmiyor adam zaten. Şafii nereden bilecek? Sıkıntı. Bazı alimler diyor İmam Rafi'i gibi sadece bir meselede taklit edebilir diyor. İbn Abidin de diyor ki fıkıhta ve yecuzen yusalli yevmen alâ mezhebin ve yevmen âkhara alâ mezhebin âkhara. Bir gün bir mezhep üzere, yarın başka mezhep üzere namazı kılabilir diyor. Yeter ki işte dört mezhepten muteber bir fetva bulunsun. Ama bunlar keyfi olmamalı. Demin sizin dediğim adet halini almamalı. Zaruretlerle kayıtlı olmalı. Bir de şöyle bir yanlışlık var. Bazı Hanefilerden duyuyorum bunu. Diyor ki kazaya da kalacağını bilsen Şafii'yi taklit etme, kalsın kazaya diyor. Bu yanlıştır. Çünkü kazaya kalması kebair günahlardandır. Dört mezhepte de. E kazaya kalmasının bu kadar büyük günah iken e kazaya bırakmak en büyük
namazın kazasından söz ediyor.